Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsviçre'de yaşam konulu programımızın Bern etabının üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Buraya e, ziyaret amaçlı gelmek isteyen kişilerin arkadaşlar özellikle gezmek istediği yerler konusunda bir takım bilgiler vermeye çalıştım. E, Bu şu anki bulunduğumuz bölge arkadaşlar, ekranda da görüyorsunuz. E, Sağ tarafımız arkadaşlar komple e, konsoloslukların olduğu bölüm ve e, İsviçre'ye geldiğinizde Bern şehrinde arkadaşlar e, ayıların olduğu bölgeler, e, adres olarak tam aklımda değil şu anda. E, ve çiçek bahçesi sizin geldiğinizde gezebileceğiniz noktalar. Bern merkez sizin gezebileceğiniz noktalar arkadaşlar. Şimdi birazdan e, sizlere nerede yemek yiyebilirsiniz e, onunla ilgili bilgiler vereceğim. Arkadaşlar e, tabii ki birçok e, yerde şehir merkezi de dahil yemek yiyebileceğiniz yerler var. Fakat e, sizlere e, aile ortamında ve e, çok rahat yemek yiyebileceğiniz bir e, pizza restorantına götüreceğim. Biraz e, şehrin e, kenar kısmında yer alıyor. Fakat arkadaşlar oldukça rahat edebileceğiniz bir e, restoran diyebilirim. Şimdi birazdan orada da e, çekim yapacağız. E, adresi sizlere e, söyleyeceğim orada. Geldiğiniz takdirde direkt e, ulaşarak e, Bern merkeze yakın arkadaşlar. Tramvay e, veyahut e, otobüs ile ulaşmanız mümkün. Arkadaşlar e, birazdan sizlere bir e, sentrum yani e, A V M göstereceğim. İsmi Wankdorf e, Sentrum arkadaşlar. Solumda hemen göreceksiniz. E, arkadaşlar İsviçre'ye geldiğinizde bir çiçek bahçesi var demiştim. Özellikle birçok çiçeğin bulunduğu bir botanik park da diyebilirim arkadaşlar. Yani Bern'e geldiğinizde görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Arkadaşlar bu Wankdorf e, Sentrum'a geldiğinizde bu e, botanik çiçek bahçesine arkadaşlar e, yaya olarak da e, gidebilme imkanınız var. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar Wankdorf e, Sentrum. Yaklaşık olarak bir bir buçuk kilometre e, mesafede e, yürüyerek de e, gidebilme imkanınız var arkadaşlar. Aracınızı e, eğer araçla geldiyseniz e, buraya bıraktığınız takdirde arkadaşlar e, daha rahat e, edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü e, Botanik Park'a e, araçla gittiğiniz takdirde arkadaşlar birçok kişinin ziyareti sebebiyle e, park bulabilme imkanınız çok zor. O yüzden e, buraya geldiğinizde aracınızı Wankdorf e, Zentrum'a bırakıp e, yürüme mesafesinde arkadaşlar e, gidebilme imkanınız var. Tabii ki arkadaşlar e, bu Wankdorf Zentrum'un adresini e, aşağıda yorumlar kısmına bırakacağım. E, birazdan e, yemek yiyebileceğiniz yerle ilgili e, bir anlatım yapacağım. Hem yeri göstermiş olacağım. Tabii ki e, bu göstereceğim yerde yürüme e, mesafesinde diyebilirim arkadaşlar. E, çok uzak değil. E, bir e, pizza house, pizza evi. E, döner de var tabii ki. Çeşitli e, grill menüsü de mevcut. E, o yüzden e, bu Wankdorf Zentrum'a geldiğinizde arkadaşlar, neden özellikle Wankdorf Zentrum diyorum ki? Çünkü e, hem şehir dışında e, bir sakin bir yer arkadaşlar. Park sorunu olmayan bir yer. O yüzden e, buraya geldiğinizde e, birkaç noktaya çok rahat ulaşabilirsiniz buradan. O yüzden e, buranın adresini de e, yorumlar kısmına e, link olarak bırakmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar restorantımız cadde üzerinde. Görmüş olduğunuz gibi oldukça nezih bir yer. Ee, önünde de görmüş olduğunuz gibi otobüs durağı da mevcut. Yani şehir merkezinden e, yirmi numarayı aldığınız takdirde otobüs arkadaşlar yirmi numara direkt olarak bu restorantın önüne gelme şansınız var arkadaşlar. Burada pazartesi cuma menüsü arkadaşlar on bir bir buçuk arası görmüş olduğunuz e, menü arkadaşlar. Berner Pizza House'da sizleri bekliyor arkadaşlar. Eğer bulamama gibi bir e, durumunuz olduğu takdirde arkadaşlar telefon numarası şurada göstermek istiyorum. sıfır otuz bir üç yüz otuz üç doksan bir doksan bir arkadaş. Hafta içi ve hafta sonu arkadaş açılış saatleri.
Şurada göstermek istiyorum. Pazartesiden Cuma'ya dokuz, on bir, Cuma günleri dokuzdan on bir buçuğa kadar ve cumartesi de on ile yirmi iki otuz arası restorantımız açık arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Ahmet abi, pizzalar herhalde her çeşit var değil mi?
Her çeşit var. Mevcut malzemede üç yüz yetmiş çeşit pizza çıkıyor.
Arkadaşlar biraz önce bahsetmiş olduğum Wankdorf Centrum'a geldiğiniz zaman neredeyse e, yürüme mesafesinde diyebilirim. Ailenizle e, aile ortamında yemek yiyebileceğiniz tek yer diyebilirim arkadaşlar. Burada menüyü de göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bütün menü restorantımızın bünyesinde var. Gönül rahatlığıyla gelebilme şansınız var arkadaşlar. Restoran içerisi de oldukça geniş, ferah. İsviçre'nin Bern kentine geldiğinizde yemek yiyebileceğiniz tek adres diyebilirim arkadaşlar. Burayı nasıl bulursunuz? Arkadaşlar Google Maps'e bu ismi yazdığınız takdirde direkt olarak buraya ulaşabilirsiniz. Hem şehir merkezine yakın, hem biraz önce bahsetmiş olduğum sentruma yakın arkadaşlar. Oldukça temiz ve hijyenik ortamda hazırlanan ürünler arkadaşlar. Döner ekmeklerimiz anında yapılan ekmekler, taze. Tatlı çeşitlerimiz de var arkadaşlar. Bern'e geldiğiniz takdirde gönül rahatlığıyla yemek yiyebileceğiniz tek adres arkadaşlar. Berner Pizza House.
Evet arkadaşlar, menümüzde gördüğünüz spagetti şu anda hazırlanıyor. Bir müşterimize canlı canlı göstermek istedim. Burada döner standımız. El değmeden hazırlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen e, nezih ve hijyenik bir ortamda. Gönül rahatlığıyla gelebileceğiniz tek adres arkadaşlar, Berner Pizza House. Temizliği de görebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle çekilmiş değil arkadaşlar. Her daim bu şekilde temiz ve hijyenik ortam. Pizzalar Ahmet ustamızın elinden çıkıyor. Arkadaşlar, Bern etabımız buraya kadardı. Sizler de Bern'e geldiğiniz takdirde arkadaşlar restorantımızı gördünüz. Gönül rahatlığıyla gelip hijyenik ortamda ailenizle birlikte leziz yemekler yiyebileceğiniz tek ortam arkadaşlar. Berner Pizza House. Google Maps'a da yazdığınız takdirde buraya gelebilme imkanınız çok yüksek. O yüzden gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz bir restoran arkadaşlar. Arkadaşlar, Bern etabımız burada sona erdi. Bir sonraki şehir turumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Öğrenmek istediklerinizle ilgili yorumlar kısmına mesaj bırakabilirsiniz. Memnuniyetle yardımcı olacağımı bilmenizi isterim. Şimdilik hoşça kalın ve dostça kalın.